Mevla aşkı. Mevla aşkıyla hoş başım, eylemiyor sazlar beni. Hak diline susamışım, tatmin etmez sözler beni. Hu der göğse vura vura, doğrulurum büyük nura. Sürüklemez peşi sıra, işve dolu gözler beni. İnanırım Allah büyük, başka sevgi omuza yük ve inşallah Hakk'a dönük, has gönüller özler beni. Ben hayalken dost ileyim, ona kavuşmak dileğim, hak yoluna dert çileyim, umutluyum izler beni. Hiçbir sevgi tat kurmadı, kalbi bu tür kavurmadı, kül eyleyip savurmadı, Mevla aşkı közler beni. Tevfik Turan Atasever.